Bu nedir?
Ama iki tane.
Evet, iki tane. Genelde Ducato tercih ediyor insanlar karavan yapmak için. Biz tabi Master tercih edince iki yüz yirmi dokuz kestik ama alttaki ayaklar yaparken iki yüz otuz yaptık. Arkadaşlar karavanı bu testereyle yaptık.
Aman o testereye de bir şey olmasın.
Testere, hayır yani söylemek istediğim şey başka aletimiz yok yani.
Evet.
Testere, çekiç, falçata, tornavida, bıçak, matkap.
Tornavida, bıçak. Matkap, evet.
Aletimiz.
Matkabın da tek bir ucunu kullandık.
Böyle yaptık. Niye öyle yaptık?
Ama sen kesiyorsun ya.
Sen de ayağınla basıyorsun.
Kesme işi.
Şu ayak olmasa orada bu, bu kesilmez. Hani ayağına sağlık derler ya. İşte bu ayağına sağlık.
Aşkım. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Şimdi benim en çok korktuğum kesim olan araca
Laminant değil, lambiri.
lamberi.
Lambiri döşeyeceğiz. Ben de öğreneceğim biterken bunlar.
Evet. Yavaş yavaş başlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Çok, çok yanmışız ama.
Ben de.
Bayramda kapkara olduk.
Bu biraz açılmış halimiz.
Böyle bir miktar lambir aldık. Şimdi onları ayıracağız, keseceğiz, vernikleyeceğiz. Ondan sonra da bir şekilde, ne şekilde, ne şekilde olduğunu bilmiyoruz ama yapmaya çalışacağız. <laughs>
Bunu da yaparız ya.
Evet. Başla. Bir tanesini yavaş yavaş. Dur, araba geliyor. Araba geliyor.
Gel bak, gel gel. Gel. Şimdi Şimdi lambirileri alırken tabi tek tek bakamadık. Bağlı bağlı deste deste aldık. Bazıları delik ve çok aşırı budaklı. Onları bir ayırdık. Buraya ayırdıklarımız daha düzgün. Buraya ayırdıklarımız biraz daha defolu gibi. Ee, çok düzgün olanlardan başlayacağız. Uzun yerleri yapmaya. Diğer defolları da kısa yerlere, işte yanlara, cam kenarlarına falan yapmaya çalışacağız.
Yanlara falan.
Bir uçtan merdivenle başlayalım. Aa, bu fırça da sertleşmiş bile.
O zaman diğer fırçamızla al bakalım. O fırça yumuşayana kadar.
Evet Fatma Usta, nasıl gidiyor?
Çok güzel. En sevdiğim işlerden bir tanesini yapıyorum. Tabii sen beğendin usta başı.
Ya sen yaparsın da ben beğenmez miyim hayatım? Ellerine sağlık. Evet, ilk parçamızı kestik. Bravo.
Evet, şimdi
iki kırk beş.
uzunluğunda.
Evet. Şimdi onu arabamıza.
Şimdi bunun ne tarafı ne tarafa gelecek? Şu tarafına yeniden diğeri girecek değil mi?
Tabii ya da bu tarafı. O o kadar önemli değil.
Değil mi?
Bir, bir tarafı girintili, bir tarafı çıkıntılı ya.
Tamam işte mesela bu çıkıntılı tarafını mı oraya getirelim?
Hiç fark etmez. Önemli değil.
Tamam. Lam birinin bir tanesini yaptık.
Lambirinin
Lam birinin.
Evet, çırağı çalıştırıyoruz. Ne aşamadayız şimdi?
Bir kenar şöyle, burası bitti. Şimdi bu taraftan devam edeceğiz. Bitti dediğim akşamları çalıştığımız için biraz yavaş ilerliyoruz.
Aha.
Şimdi şu alanı yapacağız.
Orta kısmı mı?
Evet, şu orta kısmı yapacağız.
Tamam.
Sonra öbür taraf. Şimdi onun için olan yerleri kestik.
Hadi bakalım. Hı hı. Devam.
Girdi bak bu sefer.
Daha yeni.
Geldi mi direkt?
Evet.
Şimdi oldu.
Artık.
Hadi bakalım.
Vallahi Muhammed abi bak yeni al Muhammed abi.
Ev sahibini ev sahibini çalıştırıyoruz arkadaşlar. Kirayı bir şekilde çıkarmamız lazım.
Bak ya. Muhammed abi sağ olasın.
Oh.
Muhammed abi buraya vuracağım mı biraz?
Hı?
Nereye?
Buraya vurayım mı biraz?
Birazcık buraya buraya. Gerçi fark etmez.
Fazla vurmayın. Bir ton para verdik.
Daha da Muhammed abi.
<laughs> Vallahi işte nasıl da. Ali Bey.
İçim gidiyor bana.
İçin gidiyor. Bak bunu buradan atacağız.
Aha bak. Evet.
Şunu bir tutturalım.
Şuraya. Biraz daha benden tarafı. Hı.
Şöyle.
Lambirimizi bitirdik, tavanını. Ama fazla çekim yapamadık. Neden? Çünkü gece karanlıkta çalıştığımız için şu ışığı açarak yaptık. O da çok parladı. Bu da bitmiş hali. Şimdi birazcık toparlıyoruz. Daha yapılacak şeyleri var ama ilk etapta tavan böyle. Biz beğendik. İçimize sindi. Umarım siz de beğenirsiniz videoyu izlerken. Ama o ovallikleri falan vermek çok zorlaştırdı. Çünkü güç istiyordu bastırmak için. Bu işin altından kalktığımızı düşünüyoruz biz.
Gel bakalım. Şimdi tavanı komple bitirmiştik zaten. Ee, şuraya bir tane uzun yaptık. Elimizde fazla uzun kalmadığı için ol, olmuştur.
Olmadı. Aa, ben bitirdim vallahi benim.
Şu yanlar kaç sıra yaptık?
Şu yana şuraya kadar yaptık.
beş sıra mı?
Beş.
Zaten buradan cam başlıyor. Ondan sonra
Buradan da iki sıra yaptık.
iki sıra yaptık buradan da. Yine burayı da beş sıra yapacağız. Şuraya kadar yapacağız. Ondan sonra da ne yapacağız bilmiyorum tam olarak. Muhtemelen alt kısmı kavak kontra şeklinde bir şey yapacağız. Şu andaki fikrimiz öyle.
<laughs> Yarın Allah kerim.
Yarın ola hayrola. O zaman hadi bakalım. İstirahat. Lambiri yapmaya devam ediyoruz.
Evet, bugün de yanları bitirmeye çalışıyoruz bakalım.
Evet, ahşapları kestik.
Şimdi çakacağız.
Bu taraf biraz daha indi. Şimdi bu tarafı da şu pencere seviyesine kadar indireceğiz. Evet, tabii biz yine geceye kaldık. Mesai sonrası bunları yaptığımız için biraz sıkıntı oluyor. Bir tane daha tahta deneyelim. Oldu mu?
Tabii ki de.
Evet, yanları da yavaş yavaş kaplamaya başladık. Ama gerçekten ince ve zor bir iş. O yüzden çok düzenli video çekemedik. Böyle parça parça oldu sanki video. Şöyle biraz uzaktan bir alayım. Şurada minik bir boşluğumuz kaldı. Tam köşeye gelen yer.
Aşkım elim yetmiyor.
Elin yetmiyor mu? Nasıl yetmiyor derken?
Yani şurayı tutup
Ha, tamam. Hem kamera video hem iş olmuyor mu yani?
olmuyor. <laughs> Kaldım böyle.
Olmuyorsa <laughs> sen öyle bekle, geliyorum. <laughs> Bir tur atıp geliyorum.
Tamam bir tane.
Evet. Kaçtı?
İki buçuk.
otuz iki. Evet, gündüz gözüyle bir çekelim. Her gün akşam çalışıyoruz.
Evet, bugün hafta sonu. Yataktan kalktık geldik çalışıyoruz.
Evet, şurada çok az bir yerimiz kaldı.
Akşam
Şimdi bu tarafı da,
bu yan, bu yanına geçtik.
bu yanını da şu tekere kadar indirelim diyoruz.
Bu yanına da yapacağız. Şu yanları bir halledelim görelim diye düşündük de. Çünkü küçük parçaları kullanıyoruz.
Şu tarafını sıfırlayalım.
Bu tarafını, ha bu tarafı.
Bu tarafını sıfırlayalım. Hayır, şöyle yapalım. Heh.
Ay, burası boşluk kalıyor ama bilinçli mi yaptın?
Bilinçli yapmadım. Demek ki onu biraz kısa kesmişiz.
Ha. Neyse onu olmadı aşağıya alırım.
Yeteneksizliğimizi yüzümüze vur.
<laughs> Hayır hayır. Küçük malzemeleri kullanıyoruz. Belki bu denk gelmemiştir yani. Başkasını kullanırsın. Hı. Tamamdır.
Oldu mu?
Hayır.
Şimdi bu tekerlerin olduğu yerde bizi biraz uğraştırıyor tabi.
Şekillerin şeklin.
Şöyle üçgen üçgen kesip yapmaya çalışıyoruz.
Aşkım sanki.
İşte biraz sıkı sıkı olsun diye.
Hmm.
Hiç acele etme.
Yok, burası şey olmuş.
Şurada hafif çatlak var bak, dikkatli ol.
Yok, çatlaktan ziyade şurası var.
Heh, orayı bastıracağız işte.
Hı hı.
Şimdi ben de sana yardım edeceğim. Evet, o kadar çok az işimiz kaldı ki lambiriyle ilgili. Şu küçük yerler var. Arkada şu küçük yer var. Şurada. Şu altta bir sıra var. Ve hemen hemen şöyle
Üç tarafı mamur oldu.
üç tarafı bir şey oldu. O zaman çalışmaya devam. Evet, Fatma Usta
Ailemizin vernikçisi.
vernik yapmaya devam ediyor. Bunları, bu tahtalar şey olarak kullanacağız.
Pervaz mı bunun adı?
Evet, cam, camların kenarlarına pervaz olarak kullanacağız. Evet, rafı yapmak için e, raf ayakları yapmaya çalışıyoruz. İki taneyi yaptık. Bir tane daha yaparsak eğer buraya bir tane raf yapabileceğiz. Sağlam oldu mu? Olmadı mı?
Onu sevmedim. Üstü iyi de altını sevmedim.
Altı boşta kaldı sanki, değil mi?
Evet. Bir tane daha buradan yapsak demiri delemez miyiz?
Denemeyiz onu. Yok.
Ha.
Evet, lambir olayının hemen hemen büyük bir kısmını bitirdik. Şuralara da şöyle çerçeveler yapmaya çalışıyoruz şimdi. Onlara başladık. Şu pencerenin oraya. Evet.
İçerisi vernik kokuyor.
Evet, vernik kokuyor içerisi. Ama dün daha çok kokuyordu. Bugün biraz daha az.
Evet, bugün daha iyi. Gün geçtikçe azalacak ya.
Daha iyi. Evet, rafımız da çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi şuradaki pencereyi tam yapamadık. Biraz eğri olduğu için aracımız köşeleri biraz yuvarlak oldu. O yüzden zorlandık. Yakınlarda bir marangoz abimiz var, ona geldik. Bize şimdi ona uygun bir çerçeve yapacak. O kadar da destek alsak olur yani. Evet, şöyle pervazlar yaptık.
Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün mesai bitimi sonrası atladık yine bizim minnoşa ve yolculuğa başladık.
Evet, çok güzel gözüküyor, baksana.
Evet, lambirilerimiz.
Lambirileri bitirdik. Ve eşyalarımızı atıp
Kendimiz yola koyulduk.
evet, Antalya yoluna düştük. Konyaaltı'na doğru gidiyoruz.
Evet.
<laughs> Bu nedir?
Ama iki tane.
Evet, iki tane iki tane tahtayı şu şekilde kestirip içine oyduk.
Bir de değil, iki tane.
Bunları da <clears throat> şu iki tane led ışığımız var.
Böyle.
Led lambamız var. Bunu böyle bantla tutturduk. Hem güzel gözüksün diye hem de ledi tutsun diye şöyle yapmaya çalışacağız.